Yeah. Yeah.
Sıra geldi ikinci turnuvamıza. Hepiniz hoş geldiniz. Ekranlar başında bizi izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bugün Berlin PlayStation'ın ikinci turnuvasını gerçekleştireceğiz. Katılımcı arkadaşlar gelmeye başladı. Bildiğiniz üzere bu sefer 32 değil 16 kişilik turnuvadayız. Ne diyorsun Mert?
Büyük kapışmalar olacak diye düşünüyorum abi. Bu sefer geçen turnuvaya göre daha iddialı isimler var. E-sporcularımız var. Yine şampiyonlarımız var. İnşallah güzel bir turnuva olacak yine.
Ben kendi adıma çok meraklıyım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hep beraber izleyelim o zaman. Evet, önceki turnuvada olduğumuz gibi yine ara ara arkadaşlarımızla görüşeceğiz tabii ki. Şimdi yanımda geçen haftadan da tanıdığımız, artık sizin de yavaş yavaş tanımanız gerektiği Mert var. Mert, nasılsın dostum?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Vallahi iyidir işte, ne yapalım. Sizleri görüyorum, daha iyi oluyorum. Gençler çok heyecanlı, çok motivasyonlu. O da bizi tabii ki mutlu ediyor. Mert, geçen hafta olmadı.
Olmadı abi. Bu hafta olacak inşallah diyelim.
Öyle umut ediyorsun.
Öyle umut ediyoruz. Bakalım.
Peki bir değişiklik yaptın mı? Mesela oynadığın takımda bir değişiklik var mı?
Evet. Bu hafta Real Madrid'i aldık abi. Paris'ten hayır gelmedi <laughs> geçen hafta. Bakalım bu hafta ne olacak.
O zaman sana başarılar diliyorum dostum.
Eyvallah.
Önümüzdeki turlarda yine röportaj yapabiliriz belki.
İnşallah yaparız.
Hadi başarılar o zaman. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, şu anda geçen haftaki turnuvamızın ilk maçında şampiyona kaybeden İrfan var. İrfan öncelikle 2-1 öndeydi. Uzatmalarda bir gol yedi. Daha sonrasında altın golle şanssız bir mağlubiyet almış bulundu. Öncelikle İrfan, duygularını alabilir miyiz geçen maç için?
Ya biraz şanssızlık oldu. İlk turu zaten geçmiştim. İkinci turda şampiyonu çekmek ya büyük şanssızlık bence ya.
Evet, biraz talihsizlik, biraz talihsizlik.
Eleyebilirdim. Son dakika gol yedim. Şimdi kendime güveniyorum da aslında turnuvanın finali olmak yerine biraz da heyecanını tatmak istiyorum ben. Yani kazanmaktan çok o heyecanı tatmak bence daha iyi.
Tabii ki. Bu arada bugün hangi takımı alacaksın? Kimle oynuyorsun?
Önceki turnuvada aldığım gibi Bayern Münih'i alacağım.
Şimdiden başarılar diliyorum bu arada ki onu da belirtmem gerekiyor. Şampiyon olan arkadaşımız bile İrfan'ın en çok zorladığı kişi olduğunu söylemişti. Tekrar başarılar diliyorum İrfan. Görüşürüz. <laughs>
Teşekkür ederim.
Dostlar, yanımda kim var? Eğer önceki videoları seyrettiyseniz, tabii bize abone olduysanız seyretmiş olabilirsiniz. Yanımda Çağan var. Çağan geçen haftanın finalisti, bu haftada katılımcılar arasında. Çağan, hoş geldin tekrardan dostum.
Hoş bulduk abi.
Nasıl hissediyorsun? Heyecan var mı?
Yok, geçen turnuva daha çok vardı.
Tabii şimdi ikinci turnuva olduğu için biraz da heyecanını yenmiş durumdasın. Var mı bir değişiklik? Takımı değiştiriyor muyuz? Hangi takımdan oynuyoruz?
Yok, aynı takım, aynı taktikler.
Aynı takım, aynı taktikler, bam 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 diyorsun.
<laughs> Evet, aynen öyle abi.
O zaman bakalım. Başarılar diliyorum dostum.
İlk turların başlamasına dakikalar kaldı. Hazırlıklarımız tamam. Bütün cihazları açtık. Şimdi birazdan katılımcıları ismen çağırıp yerlerine davet edip ikinci turnuvayı başlatacağız.
Evet arkadaşlar, ilk masayı çağırıyorum. Umut Ümitcan. İkinci masa Emir Öz Kadircan. Beyler hoş geldiniz. <laughs> İyi, çok şükür. Başkan hoş geldin. <laughs> Buyurun. Üçüncü masa Metehan Emirşen. Metehan Emirşen. Üçüncü masa geldi. Beyler hoş geldiniz. Dördüncü masa için Ege Tufan İrfan. Katılan arkadaşlar şimdiden teşekkür ediyoruz. Beşinci masa için Ali Ölmez Mert K. Ali Ölmez Mert Koçan karşı masaya. Arka yedinci masamız Arda Mehmetcan. Şuraya oturuyor. Arda Mehmetcan oraya. Çağan Y ve Mehmet Akif bekliyor.
5 dakika tamam. Efsanevi tamam. Berlin PlayStation'ın ikinci turnuvasını başlatıyoruz. Bol şanslar.
Canlı forma açmamanız iyi olmuş. Biraz önce sonradan aldın ya.
Yanımda Ege var. Ege ilk maçını galibiyetle tamamladı. Hemen düşüncelerini alalım istiyorsanız. Ege, öncelikle hoş geldin turnuvamıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Güzel bir organizasyon oluyor. Yani benim beklentimden daha fazla oldu. Güzeldi. Maç keyifliydi. Yani rakip başta biraz düşmese başa baş gidebilirdi ama yani talihsizlik oldu diyelim.
Galiba bulduğun erken gollerle moralmen de rakip biraz düştüğü için onun dezavantajı oldu onun adına. Senin adına avantaja dönüştü bu.
Geriye düşünce daha çok hata yapmaya başladı. Ondan sonra benim avantajıma dönüştü.
İlk maçındaki başarından dolayı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bakalım adını finale yazdırabilecek misin?
Bakalım.
Başarılar dostum.
Teşekkürler.
Arkadaşlar, Umut bizim canımız, ciğerimiz, kardeşimiz. Umut, sen geçen hafta katılmış mıydın?
Evet abi. Katıldım.
Kaçıncı tura kadar gelmiştin?
İlk turda <laughs> elendim.
Peki bu hafta katıldın mı?
Katıldım.
Nereye kadar? Nedir durumumuz?
İlk turda gene elendim.
<laughs> Ne kadar güzel.
Bana hep şampiyonlar geliyor ama.
Doğru. Umut'un tabii ki kura şanssızlığı çok büyük oluyor ama önemli olan katılmak ve bu heyecanı yaşamak değil mi dostum?
Tabii abi, tabii kesinlikle katılıyorum.
O zaman devam ediyoruz. İkinci turdayız. Son 8 kişideyiz. Turnuvamız ilerliyor. Yine heyecanlar dorukta. Turlar geçtikçe performanslar arttığı için heyecanlı maçlar seyrediyoruz. Bakalım günün sonunda ne olacak?
Fark eden belli zaten.
Herhalde.
3-4 değil babacığım. 3 3 4 4.
Mert'in sorunu ne biliyor musun? Çok heyecanlı. Çeyrek finallerin ilk 3 maçı tamamlandı. Son maçındayız. Şahan ile Arda karşılaşıyor şu an ve durum 2-2, 88. dakika. Muhtemelen görünen o ki maç uzatmalara gidebilir. Çağan 2-0 öndeydi. Arda 2-0'dan 2-2'ye getirdi şu an maçı. Arda 3-2'ye getirdi uzatmalarda durumu. Şu an her an maçı bitirebilir. Maçın son anlarını yaşıyoruz. Son defa Bayern Münih bir atak içerisinde. Son anda Bayern Münih bir atakta Mane'den topu kaybetti. Çağan son anda başarı edemedi ve maç bitti. Bir alkış istiyorum bu arkadaşlarıma. Mücadelelerinden dolayı ikisini de tebrik ediyorum. Son 4 kişi kaldı. Şu an sağımda ve solumda ikinci turnuvamızın son 4 katılımcısı yanımda. Hepsine tek tek mikrofon uzatacağım. Düşüncelerini alacağım. Evet, sağdan başlayalım. O zaman Mert'ten başlayalım. Mert, yarı finale kaldın. Ne diyorsun?
Abi yani iyi oynadığımı düşünüyorum şu an. Elim ısınık. Arda'ya da şimdiden başarılar diliyorum. Zaten geçen haftadan bir şeyimiz var onunla. Hesabımız var. Bakalım kim kazanacak.
Oo, iddialı sözler geliyor rakipten. Ne diyorsun Arda? Sen ne demek istersin?
Valla ben de biraz savunmaya dayalı oynayacağım. Savunma takımı oynayacağım. Bakalım. Yani ona da başarılar diliyorum. Ama bu sefer yeneceğim yani.
Süpersiniz arkadaşlar. Benim en çok hoşuma giden gençlerimizin bu kadar birbirine saygılı olması beni çok mutlu ediyor. Böyle oldukça benim daha binlerce turnuva yapasım geliyor. Hemen soluma dönüyorum. Evet, yanımda Ege var. Ege, sen de yarı finale kaldın. Senden de bir son sözler alalım.
Turnuva çok güzel ilerliyor. Organizasyon gayet iyi. Heyecanlı da. Yani rakibime şimdiden başarılar diliyorum. Şimdi ilk kez geldiğim için kimseyi tanımıyorum ama yavaş yavaş tanışacağız inşallah.
Kendimi ağır ağır tanıtıyorum diyorsun.
Yok estağfurullah. <laughs>
Evet ve son olarak da kardeşim var, Emir de değil mi? Emir, sen neler demek istersin?
Yani şansımızı deneyeceğiz. Ben de rakibimi çok tanımıyorum. Oynadıkça göreceğiz, organizasyon güzel. Herkese başarılar.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, taraftarlarımız da hazır ve son dörde kaldık. Yarı finale başlıyoruz beyler.
Söylemiştiniz en son arkadaşa. Çok gırgır ortamınız var ya. Çok güzel ortamınız var. Allah bozmasın.
Hep bana yapıyorlar ya.
He?
Hep bana yapıyorlar.
Demek ki en çok seni seviyorum.
Evet arkadaşlar, Berlin PlayStation Cafe'nin yapmış olduğu turnuvalardan ikinci turnuvamızın finalistleriyle beraberiz şu anda. VIP odamızda yine aynı şekilde final maçımız gerçekleşiyor olacak. YouTube kanalımızdan canlı şekilde yayınlanıyor olacak. Finalistlerimizden öncelikle Mert'e söz vermek istiyorum. Mert, düşüncelerin nelerdir? Final için neler düşünüyorsun?
Öncelikle finale çıktığım için çok mutluyum. Ege rakibime de şimdiden başarılar diliyorum. Hak eden kazansın diyorum. Sportmence bir maç geçmesi dileğiyle şimdiden kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz Mert'e. Hemen sözü Ege'ye uzatıyorum. Ege, senin düşüncelerini daha alabiliriz.
Çok keyifli bir turnuva oldu. Olmaya da devam ediyor. Rakibime şimdiden başarılar diliyorum. Gerçekten iyi olan kazansın. Hani bu organizasyonların devamını bekliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık iki tarafında. Önemli olan sportmenlik, önemli olan arkadaşlık. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Turnuvalarımız devam ediyor. Her ay devam ediyor olacak. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Final maçımız başlamış durumda. Şu an YouTube canlı yayınımızdan arkadaşlar izliyorlar maçı. Maç 1-1 devam ediyor. Final maçı VIP odamızda dev ekranda şu an gerçekleşiyor. Finalistlerimiz içeride. Beyler bir alkış istiyorum. Hemen şöyle ortanıza geçeyim. Öncelikle Mert, çok teşekkür ediyoruz. Bize çok heyecanlı maç izlettin. Galiba penaltıdan sonra, kırmızı karttan sonra toparlayamadık mı?
Aynen. Kırmızı karttan sonra toparlanamadı. O zamana kadar başa baş gidiyordu. Ama yani kesinlikle çok iyi bir oyuncu. Kaybetmem normaldi yani. Eline sağlık diyelim. Tebrikler.
Sana da tebrikler dostum benim. Çok teşekkürler. Evet, yanımda şampiyonumuz var. Berlin PlayStation 2. şampiyonu Ege. Hemen ilk düşüncelerini alayım dostum.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Final maçı çok güzeldi. Rakibim bayağı güçlüydü. Yani tam finale yakışır bir maçtı. Dediği gibi penaltı pozisyonundan sonra oyun biraz kırılma noktasına geldi ama ben çok keyif aldım. Kendisine de teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Biz sana teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar ikinci şampiyonumuz.
Teşekkürler dostum. Böylelikle ikinci turnuvamız da sonlanmıştır. Her zaman altını çiziyorum. Son turnuvalarımız değil, öbür turnuvalarımıza seni de görmek isteriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu edersiniz beni. Eyvallah dostlar.